Hüsniye Erdoğan kimdir? Hüsniye Erdoğan kaç yaşında, nereli? Hüsniye Erdoğan hayatı ve biyografisi. Siyaset gündemine dair yorumları ile dikkatleri çeken Hüsniye Erdoğan izleyicilerin merak konusu oldu. Peki, Hüsniye Erdoğan kaç yaşında, nereli? Hüsniye Erdoğan hayatı ve biyografisi. Hüsniye Erdoğan kimdir? Hüsniye Erdoğan, beş Mayıs bin dokuz yüz altmış beşte Konya'nın Sarayönü ilçesinde doğdu. Babasının adı Fikret, annesinin adı Dudu'dur. Tıp doktoru olan Hüsniye Erdoğan, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdi. Konya, Giresun ve Van'da çeşitli kurumlarda yirmi üç yıl hekimlik yaptı. Bu illerde birçok vakıf, dernek ve meslek odasının sosyal ve mesleki projelerinde yer aldı. A K Parti'den yirmi beşinci ve yirmi altıncı dönem Konya Milletvekili olarak görevine devam ediyor. T B M M Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu ile Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu üyesi olmanın yanı sıra Türkiye Karadağ Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanlığı görevini ifa ediyor. Temel düzeyde İngilizce ve Arapça bilen Erdoğan, Profesör Doktor Ender Erdoğan ile evli ve iki çocuk annesidir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.